Arkamda bir sürü bulaşık varken şu an ben Nescafe yapıyorum. Çünkü hem hava soğuk, birazcık ısınacağım. Hem de güneşin çıkıp enerjinin suyunun sıcak akmasını bekliyorum. Bulaşık yıkamaya uygun olsun diye. Bu arada bugün puzzle'a devam edeceğim tekrar. O puzzle bittikten sonra bu puzzle'a başlamayı düşünüyorum. Oo.
Oo.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba. Şükrü güneşe çıkarttım. Bir de bir tane battaniyem <coughs> kirlenmişti. Onu yıkadım. Güneşleniyor. Çok şükür güneş çıktı. Şu kutunun içinde de neler var derseniz, bu kutunun içinde eşimin annesigilden gelen yine birkaç eşyası var ama hani dışarıda durabilir şeyler. Yine onun içini ayıklayıp içeride bir yere depolamayı düşünüyorum. Dışarıda böyle bir görüntü olmaması için. Öyle. Bu arada buraya da bunu, bu da normalde duvar halısı gibi bir şey, kilimi gibi. Onu da buraya kitaplığın arkasına koydum ki orada normalde çirkin bir görüntü vardı. Bu şekilde daha güzel oldu. Bir küçük dağ oldu. Sebebini yorumlarda eşimin yazmasını istiyorum. Bu dağın neden oluştuğunu. Lütfen yorumlara yaz canım. Bitti. Şöyle bir dağ olmuş. Gerçekten iki kişilik evde böyle bir bulaşık nasıl çıkar diye ben çok şüphe ediyorum. Ve bu bir günlük, yani dünün bulaşığı, hani gerçekten hani dün yıkanmıştı. Ben anlamıyorum nasıl böyle olduğunu. Neyse. Ocağın üstünü de sildim. Ocağın demirlerini de yıkadım derken mutfaktan şimdi çıkmak istiyorum. Özellikle şimdi <laughs> çıkmak istiyorum. Birazcık kurulansın. Bulaşıkları yerleştiririm daha sonra. Şu an aç değilim ama kahvaltı yapmadım. Belki bir Türk kahvesi yaparım. Bu dağın aynı versiyonu çamaşırlar bekliyor şimdi beni salonda katlanmak için. Şimdi çamaşır katlayacağım. 3 makine yıkamıştım en son biliyorsunuz. Onları teker teker şimdi katlayacağım. Ama önce bir Türk kahvesi yapabilirim. Bunlar da dünden önceki günden kalan yemeklerim. Onları da buraya koydum. Ocağın üstü müsait değil diye.
Ben çamaşır katlıyorum ama neredeyse 2 saattir katlıyorum böyle yavaş yavaş. Arada ısınıyorum falan, sobanın önüne geliyorum. Bu arada bugün hava kapalıydı ama şu an güneş tekrardan doğdu ve saat yine 5.30. Tam batmaya yakın güneş doğuyor. Böyle duvara yansıyan güneşi çok seviyorum. Eve böyle güneş yansıdığında oturup o sakinliğe bakasım geliyor sadece. Yani batmadan önce niye hiç doğmadın bugün? Neyse. Arada doğmuştu gerçi, yalan söylemeyeyim. 12 gibi. Annemlerle markete gidiyoruz. Onlar ev için yağ alacaklarmış. Ben de öylesine gidiyorum. En sevdiğim aktivitelerden biri BİM'i gezmektir. Bunu beni ve vloglarımı izleyenler bilir. Öyle. Bu arada bugün çok bir şey çekemedim ama yine de 5 dakika da olsa paylaşırım diye düşünüyorum. Bazen böyle hiçbir şey yapmadığınız zamanlar olur ya, bugün tam olarak öyleydi bizim için. Bir şey yapmadık. Öyle. Mahşerin dört atlısı. <laughs> Vallahi büyük kaza atlattın. İyi arabayla marabayla çarpışmadın.
Sen dua okusun ki Tuna.
Ya da kolun bir yere kopuk yani.
Zaten sen orada korkudan ölürdün hele bir şey olsun de.
Ben zaten burnum kanıyor ya, burnum nereye kırıldı dedim adam.
İyi akşamlar. Ne koyacağım bak şeyi.
Ne güzel oldu. Şş, Fadime.
Ara.
Tabağa bak.
Hani ne yapacağım ona?
Yap demedik ki.
Aa, bayağı iyiymiş de 25 lira mı ne onlar?
Hayır götürüyorum.
Çocuğu elini uzatıyor.
Makarna yapıyoruz.
Oo.
Biraz daha bağır, duymadılar.
Oo.
Biraz daha bağır.
Yapma ana.
Her gün ilerlemem gerekirken ben geriledim. Şuralar bozuldu. Çünkü biz bunu diğer odaya taşıdık. Puzzle'ı. O arada da kırılmalar oldu. O yüzden tekrardan yaptığım yere gelmeye çalışıyorum. Bugünlük bu kadar. <clears throat>